Gençlik bakalım soğukta bu Soğuk Pınar'ın çeşmesi. Ee, şura bura gerçekten insanın eli e, dayanmıyor da bugün neyse hava çok sıcak olduğundan su da ısınmış. Bakayım karpuz çatlayacak mı? Bir iki dakika. Bak dönüş şeklini görüyorsunuz değil mi? Dönüş şeklini. Burada her zaman karpuz dönmez işte. Bu soğuk suyun şeklinden döner bak. Bak görüyor musun karpuz nasıl dönüyor Engin? Yani ben hiç ellemedim.
Evet.
Sıcak su olsun burada bak.
Şu an hale dönüyor yani.
Hayır, hayır. Gelecek. Elif çekil oradan.
Bana nasıl diyor? Ben bile çatlayacağım.
Karpuz döner. Soğuk olduğu için sıcak suda karpuz dönmez. Pınar bu karpuzu herkese dilimler. Çatladı bak.
Anne bardağını versene. Anne bardağını ver.
Ay maşallah.
İki dakika dayanamadı.
Bak çatladı gördün mü?
<laughs> Vay göster. Evet işte iki dakikada dayanamadı karpuz. Soğuk Pınar'ın soğuk suyunda.
Çatladı bak. Hadi karpuzu göstereyim hadi. Buyurun.